Diyorsun.
Ama motorum nasıl ya?
Ne bileyim amına.
Üf.
Gel bir de benimkine bin.
Terbiyesiz adam ya.
Gel. Aa.
Yok artık.
Duman indi.
Ses verdik ki. Ulti basıp gireyim mi?
Bas. Oo, AWP almış adam amına koyayım. Dön. Ben dönüyorum.
Şurada.
Ha şöyle ya.
Karşıda hemen.
Beyler B dönüyorum ama.
Dön dön.
Kuvvet işareti burada.
Nasıl bir sekmedir ya?
Pink girdi amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi benim pinkle ben o adamı nasıl vurdum ya?
Gökhan base'den gelecek kanka.
Şuradan yani.
Hayır. Soldan.
Tamam o zaman buraya geçeyim.
Bizim base yani onların base aynı.
Bomba at. Rakip base'e bomba at. C'ye at.
Yok yok dur.
C, C. Lan rakip base'e.
Lan dur şeyle vuracağım onu ya ultiyle.
Amına.
Ananı sikeyim.
Ya seni amına koyayım iyi git. Bıçakla koş, hayır ya. <laughs> Ya biliyorum ya.
Ha siktir. <laughs> Abi.
Abi ben reportladım bu arada.
Ben de reportladım.
Ben de yapacağım. Ben de reportlayacağım. Sabote ediyor takımı.
Takımı support etmeden.
Ya böyle bir şey olamaz ya.